Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Limon. Benim adım Maviş. Bugün birlikte miniş açacağız. Evet, çok mutluyum. Hem de burada benim mükemmel, çok güzel bir <laughs> ne denir ona? Boş ver sen. Neyse işte kuzenim falan filan, arkadaşım. Neyse. Neyse devam edelim hadi. Siz çekerin, ben çekerim. Tamam. Evet arkadaşlar, minişlerimi evet şimdi çekiyorum. Şimdi açalım bunları hemen. Şöyle Allah kırıldı kırıldı Allah kırıldı. Şöyle şu kısmı batlamışlar. Ah, çıkarttım. Allah, kamera düştü. Tamam. Şöyle tutalım kamerayı. Düşüyor kameramız. Şöyle şuradan açmayı deneyelim. Şöyle size göstereyim. Açılmıyor. Hah, açıldı. Allah, kamera düştü. Tam da açıldığında. Hemen hemen düzeltiyorum. Evet. Mükemmel. Mükemmel mavişimizin kuzeni geldi. Merhaba maviş. Merhaba Kankito. Daha ismini koymadım. Ben gidiyorum o zaman. Aa, merhaba Limon. Ben de gideyim. Bu sitemizin bir de yanından elması çıkıyor. Mükemmel bir elma. Cidden açamıyorum. Allah, düştü elmamız. Evet, elma bu şekilde arkadaşlar. Elmayı da koyalım şuraya. Ve bunları kartını açacağız bir de. Açalım. Şöyle düştü. Bu yana. Şöyle kartı da bir de kataloğumuz çıktı. Her zamanki gibi katalog. Katalog ve karta bakalım bir de. Evet, kartımız da böyle işte. Bunları şuraya kaldırıyorum. Sonra ben bunları çöpe atacağım. Evet, şimdi ikinci setimizi açalım. Allah. Allah Allah. Şöyle hemen alalım. Şöyle minişimizi de çıkarabilirsek. Ben en çok ikincisini beğendim. İkincisi çünkü hem kafası çok daha iyi, güzel sallanıyor ama evet arkadaşlar, evet. Çıkmıyordu. Çıksana kız. Hanım ya, kaç saattir çıkmıyor. Heh, keşke kendime makas alsaydım videodan önce. Dur bir de zor yöntemlerle deneyeceğiz. Dur bir dakika. Çıkartamadım. Aa, kamera düştü. Evet. Geri koyalım kameramızı. Çöpler buraya. Allah, kart buraya kaynamış. Kart şuraya dursun. Evet, şöyle kaba kuvvet kullanmayı. Durun bir dakika, ben makas getirip geliyorum. Allah, kamera düştü. Durun durun durun. Ben makas getirip geleyim.
Sonunda makasımız ne ya? Makasımız geldi. Seni çok uğraştık küçük hanım. Neyse, açmaya devam edelim hadi. Çıkmıyor. Neden çıkmıyorsun? Güzel minişim. Evet. Çıkmıyordu. Ah. Heh. Heh. Allah, sonunda çıktı. Hepinize merhaba ya. Ay, çok çıktığım için heyecanlıyım. Tarağını da verelim küçük hanımın. Al bakalım küçük hanım. Ay, saçım da bozulmuştu biraz. İyi oldu değil mi? Çöpümüz burada durmayacak. Burada duracak. Evet, şimdi çöp. Şimdi kabı çöp olan ama aslında çöp olmayan eşyamıza vereceğiz. Kataloğumuz. Göstermeyeceğim. Şimdi şöyle şeyimiz, altınımız gözükmüyor. Heh, gözüküyor. Şimdi kartımız işte bu, işte bu, evet. Hanımefendinin kartı. Evet arkadaşlar, Allah düştü kamera, vallahi düşmekten bir alem oldu. Eşyalarımız buraya. Minişlerimiz de buraya. Evet. Ay bu ne ya, çok, çok güzel bir ortam ama çok pis burası, burası çok güzel. Ay ne yapsam, saçımı tarayayım. Aa, elma varmış ama kirlenir. Aa. Kuzen, sonra maç atıyor muyuz? Şşt, videodayız, videodayız. Tam sonra atalım. Evet, tamam, çok şey yapmayın çocuklar falanlar filanlar. Gözükmüyor musunuz? Çocuklar biraz gözükmediniz. Özür dilerim sizi açarken. Allah, kamera düşme. Düşme kamera, düşme. Elma. Bir ısırık aldım. <laughs> Ay. Anlaşın bakın, arkadaş olayım. Ben ismim yok, daha yeni geldim. Abi zaten benim de ismim yoktu. Neyse. Gelin bakalım. Hemen şöyle. Heh, güzel. Kutlarım sizi. Yandaki eşyalar gözükmüyor bu sefer de. Bu sefer de limon gözükmüyor. Allah, kamera düşüyor. Her şey oluyor. Neyse. İşte bakın, son hali bu. Makas kaldıralım. Eşyalar gözükmüyor. Vücutlar gözükmüyor. Yeter, bıktım, yeter. Düşme. Hem düşmüyor hem eşyalar Yeter. Yeter, bıktım ya. Oh, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum ve çocuk kalın, mutlu kalın. Evet, çocuk kalın, mutlu kalın. Evet arkadaşlar, iyi dinleyin burayı. Ah, döndüm. Neyse. Evet arkadaşlar, görüşürüz. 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 Allah.